Merhaba arkadaşlar. Bu videoda zamirlerle ilgili bir test çözeceğiz. Bu testimiz Limit Yayınları'nın T Y T Türkçe Soru Bankası'ndan. Hemen ilk soruya geçelim. Ne sözcüğü numaralanmış atasözlerinin hangisinin ötekilerden farklı bir türde kullanılmıştır? Tür dediği için neye bakacağız? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem gibi sözcük türlerine bakacağız. Ne ekersen onu biçersin. Elma ekersen onu biçersin gibi yerine isim koyabiliyoruz. O zaman bu zamirdir. Ne doğrarsan aşına o çıkar kaşığına. Ne doğrarsan, patates doğrarsan olabiliyor. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Yani örneğin doktor oldum dememeli. İleride ne olacağım demeli gibi. Ne kızı verir ne dünürü küstürür. Evet, burada farklı bir durum var arkadaşlar. Burada N N sözcükleri bağlaç olarak kullanılmış. Cevabımız muhtemelen bu. Herkes ne ederse, yani herkes iyilik ederse veya kötülük ederse gibi yerine isim getirebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli arkadaşlar. İkinci sorumuz. Ne sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki göreviyle, bu cümledeki görevi, görev deyince de isim, sıfat, zamir, zarf veya cümlenin üyeleri olan özne, yüklem, nesne gibi bakacağız. Bakalım. Ben de bu dağların nesine geldim. Dağların nesine. Burada arkadaşlar isim tamlaması yapmış. İsim tamlamasını isimler de yapabilir, zamirler de yapabilir. Burada isim ya da zamir, dolayısıyla zamirdir arkadaşlar. Giden şanlı akıncı. Ne gün döner? Ne gün döner? Hangi gün döner anlamında sıfat olarak kullanılmış arkadaşlar. Ne gezersin? Niçin gezersin? Burada arkadaşlar diyor ki niçin gezersin? Burada zamirdi, sıfat oldu, zarf oldu. Niçin gezersin? Ne bir vefa gördüm ne de faydalandım. Yani vefa da görmedim, faydalanmadım da. Burada da bağlaç olarak kullanılmıştır. Nasıl da sevdim? Ne iştir? Bilmeden sevmeyi. Ne iştir? Hangi iştir? Nasıl iştir? Dolayısıyla bu da sıfat. Bize zamir lazımdı. Ne söyler şu dağa çoban çeşmesi? Şarkı söyler, türkü söyler. Dolayısıyla yerine isim getirebiliyoruz. Zamirdir. Tekrar edersek dağların nesine? İsim ya da zamir. Dolayısıyla ne sözcüğü burada zamirdir arkadaşlar. A'da sıfat. Burada niçin gezersin zarf. Ne ne bağlaç, ne iş yine sıfat. Ne söyler? Burada zamir olarak kullanılmış. Cevap Edirne. Geldik üçüncü sorumuza. Altı çizili zamirlerden hangisi bu kurala örnek gösterilemez? Altı çizili zamirlerden hangisi bu kurala? Kuralımız neymiş? Belgisiz sıfat göreviyle kullanılan sözcüklere iyelik eki getirilerek belgisiz zamirler oluşturulabilir. Yani belgisiz sıfat dediğimiz nedir? Bazı öğrenciler, bazısı gibi. Kitaptaki öykülerin hiçbiri. Hiçbir öykü, hiçbiri. Evet olmuş. Hiçbir öykü, hiçbiri. Örnek gösterilebilir.
Bu adamın kimsesi kalmamıştı. Bu adamın kimsesi. Kimse adam gibi bir şey diyemeyiz. Kimse adam yani kimse sözcüğünü sıfat yapamayız. Belki sıfat yapamayız. Dursun bu. Öğrencilerin birçoğu. Birçok öğrenci, öğrencilerin birçoğu oluyor. Montaigne'in denemelerinin birkaçı. Yani birkaç Montaigne denemesi yerine denemelerin birkaçı. Şuradaki iyelik eki arkadaşlar. İlk ı. Çocuklardan biri. Evet, çocukların biri. Buradaki iyelik eki arkadaşlar bir çocuk yerine çocukların biri. Bunu da gösterebiliriz. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçiyoruz hemen. Dördüncü sorumuz. Herkesin aklı bir olsa koyuna çoban bulunmaz. Herkesin aklı bir olsa koyuna çoban bulunmaz. Aşağıdakilerin hangisinde bu atasözündeki zamirle özdeş bir zamir? Herkes. Özdeş zamir ne olabilir bu herkes? Belgisiz zamir. Böyle bir belgisiz zamir olanları eleyeceğiz. Akıllı birinin yapacağı iş değil bu. Nasıl biri? Akıllı biri. Buradaki arkadaşlar herhangi bir anlamındaki bir sözcüğü ve zamir olarak kullanılmış. Bununla aynı türde özdeş bir zamir. Kimse kimsenin çukurunu dolduramaz. Kimse kimsenin çukurunu. Evet. Kimse burada belgisiz zamir, bu da belgisiz zamir. Bunları da eleriz. Buradakilerin hiçbirini tanımıyorum. Buradakilerin hiçbirini. Buradaki hiçbiri de arkadaşlar belgisiz zamir. Kimi yer, kimi bakar. Kimi derken hani burada soru anlamı da yok. Bazıları yer, bazıları bakar gibi. Dolayısıyla bu da belgisiz zamir. Akarsu çukurunu kendi kazar, kendi sözcüğü dönüşlülük zamiridir arkadaşlar. Farklı türde bir zamirdir. Cevabımız Edirne. Aşağıdakilerin hangisinde zamir kendisinden önceki cümlenin yerini tutmuştur? Evet. Şöyle bir örneğimiz vardı derste. Ne diyorduk? Sınıfta kalmıştım, babam bunu bilmiyordu. Sınıfta kalmıştım, babam bunu bilmiyordu gibi bir örneğimiz vardı. O örnek üzerinden bakarsak, seni ben ellerin olasın diye mi sevdim? Burada yok arkadaşlar. İki cümle olması lazım bir kere. Hala duruyorsa yeşil elbisen, onu bir gün yalnız benim için giy. Ee, bu da değil. Gök kuşağını gördüm, aldım, onu kuşandım. Gök kuşağını gördüm, aldım, onu kuşandım. Onu derken bu cümlenin tamamını değil, gök kuşağını karşılıyor sadece. Bu da değil. Ölmek kaderde var. Bize ürküntü vermiyor. Biz bu cümleyi karşılamıyor. Hala beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Bunu beni sevdiğini, şurayı. Dolayısıyla cevabımız Edirne arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Geçtik altıncı soruya. Hangisinde adın yerini tutan bir sözcük kullanılmamıştır? Adın yerini tutan dediği zamir olması lazım arkadaşlar. Beş parmağın hangisini kessen, burada hangisi sözcüğü var? Çok naz aşık usandırır. Şimdi şapkasını biz koyalım.
Burada bir şey yok arkadaşlar. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Burada nereden sözcüğü var? Kim var? Baş nereye giderse ayak da oraya. Nereye? Oraya. Gün doğmadan neler doğar burada? Burada da zamir var. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Burada zamir yok. Dizelerin hangisinde zamir soyut bir adın yerini tutmuştur? Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına. Bu taşındır diyerek taşı karşılamış diyebiliriz. Somuttur. Ben de seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ben de seyrediyorum denizlerin en mavisini. Sen somut bir varlığın yerine gelmiş. Sana gül bahçesini kim açar? Sana gül bahçesini kim açar? Sana kim? Ben. Bunlar hepsi somut arkadaşlar. Aşkı bana anlatma. Gönlüm onu tanıyor. Bana anlatma ben somut onu. Neyi tanıyormuş gönlü? Aşkı tanıyormuş. Dolayısıyla burada soyut arkadaşlar. Aradığımız cevap muhtemelen bu ama Edirne'ye de bakalım. Sanırlar ki sen beni biricik yar sanmışsın. Sen ve ben bunlar somut arkadaşlar. Soyut bir adın yerini tutmuş Denizli'de. Sekizinci sorumuz. Hangisinde buna uygun bir kullanım? Buna uygun dediği şey şurada. Belgisiz sıfatlar iyelik eki aldığında belgisiz zamir olur. Evet, az önce böyle bir örneğimiz vardı. Bir tane daha bakalım. Belgisiz sıfatlar, yani bazı öğrenciler yerine öğrencilerin bazısı dediğimizde bazısı sözcüğü zamir olur. Birçok kişi bu konu üzerine düşünmemiş. Yani burada kişiyi kaldırıp birçoğu bu konunun üzerine deseydi, birçoğu şöyle yapsaydı bunu, birçoğu, evet bunu ne diyebilirdik? Zamir olmuş diyebilirdik. Ama burada olmamış. Kimsenin ahı kimseye kalmaz. Kimse belgisiz zamir, zaten bunu belgisiz sıfat yapmamız zor ihtimal. Bunu da eleriz. Hiçbiri deneme sınavından erken çıkmamış. Evet, hiçbir öğrenci, hiçbiri. Birçok kişi, birçoğu gibi. Tıpkı şurada iyelik eki. Hiçbiri. Şu ikinci i'miz iyelik ekidir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olmalı. Diğerlerine de bakalım. Türkiye'de birkaç iyi yazar. Birkaç sözcüğü iyelik eki almamış. Alsaydı olabilirdi. Bazı konularda, bazı konularda konuşmayı hiç sevmezdi. Bazısında deseydi bu da cevap olabilirdi dememiş. Bu da değil. Cevabımız Ceyhan. Dokuzuncu soruya geçtik. Bu cümlede aşağıdakilerin hangisi yoktur? Orada onu bekleyen biri varmış gibi geliyor bana. Orada onu bekleyen biri varmış. Bana şahıs zamiri. Orada işaret zamiri, işaret adılı. Bekleyen biri. Biri belgisiz, kim olduğu belli değil tam olarak. E, iyelik eki, ilgi zamiri. İyelik eki, ilgi zamiri. Hangisi yokmuş? İyelik eki var. İki konu arası. Bizim anlamamızı, bizim anlamamız burada da var. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabımız bu arkadaşlar. Bu testte de bir sorunun cevabını size bırakayım diyorum. Ama bu on birinci soru olmasın. Çok zaman alır. Bunu ben açıklayayım. Yani yazarak açıklamak çok zaman alır diye bunu ben açıklayayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Hangi ikisinde? Ne yapıyorduk? Çiziyorduk, sözcük koyuyorduk. Sanatın asıl işlevi sizce Nedir? Sanatın asıl işlevi bence ne diyelim eğlendirmektir olsun ya da bilgilendirmektir olsun. İsim burada arkadaşlar. Yerine isim getirebiliyoruz ve soru anlamı bununla sağlanmış. Bunu işaretleyebiliriz böyle. Bahçeye ne ağacı dikeceksiniz? Bahçeye elma ağacı dikeceğiz. Çam ağacı dikeceğiz. Evet. Soru anlamı yine gidiyor. Bu da olur arkadaşlar. Cevabımız bu gibi ama bakalım. Ne gezip duruyor havada kuşlar? Niçin gezip duruyor? Bu olmaz. Niçin zarftır burada. Ona ne söyleyeceğini biliyor musun? Ona ne söyleyeceğini biliyor musun? Ona işte ne diyelim elma söyleyeceğini, yemek söyleyeceğini biliyor musun? Soru anlamı bununla sağlanmış arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmaz. Çocuğa ne renk elbise alacaksınız? Çocuğa şu renk elbise, bu renk elbise dersek bu da sıfat olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmaz. Cevabımız bir ile iki. Bu dizelerde zamirlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisine örnek gösterilemez? Özne olarak kullanılmasına bakalım. Uyuşamayız yollarımıza. Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Yani ben sokak kedisiyim. Sokak kedisiyim derken sokak kedisi olan kim? Ben. Evet, özne. Sen ciğerci kedisisin. Burada ek eylemler eksik sadece. Evet, bu da özne. Özne olarak kullanılmış. Senin yiyeceğin, tamlayan eki almış. Senin yiyeceğin, tamlayan eki almış. Ad tamlamasında tamlananı karşılamasında. Ad tamlamasında tamlananı, yani ikinci sözcüğü. Sen ciğercinin kedisi. Tamlananı karşılamasına, tamlananın yerine gelmesine, yani ciğercinin kedisi olan kim? Sen. Burada arkadaşlar ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Yani ad tamlamasında, ad tamlaması ne? Sokak kedisi. Tamlanan şu, ben sokak kedisiyim. Bunu, bunun yerine geçiyor. Ben oyum. Bunu dedik. Durum eklerini almasına, durum ekleri. E, D, den gibi yönelme, belirtme, bulunma, çıkma gibi. Bakalım. Sen, ben, senin burada tamlayan eki var. Benimki buradaki iyelik eki değil arkadaşlar. Tamlayan eki ki ilgi zamiri. Böyle bir şey göremiyorum. Ad tamlaması kurmasına. Senin yiyeceğin, evet isim tamlaması kurmuş senin yiyeceğin. Cevabımız Denizli arkadaşlar. on üçüncü soruyu görmedim. Bu soruyu size bırakmayı düşünüyorum. Soruya bakayım. Vicdanlıca bir şey bırakayım. Evet, bunu size bırakayım. Bununla ilgili şöyle bir açıklama yapayım. Cevabı siz verin. Adı belirtirse sıfat, adın yerini tutarsa ilgi zamiri olur. Yani şöyle diyelim, okulun kapısı dediğimizde okulun kapısı yerine okulun şurada tamlayan eki gelmiş, okulunki Buradaki tamlayan ekin üzerine gelip okulun kapısı, kapı sözcüğün yerini tutan sözcük ilgi zamiridir. Bu şekilde bakıp bu soruyu siz cevaplayın arkadaşlar. Ben sizin cevaplarınızı yorum kısmında görüp size cevap vermeye çalışırım. Ee, testimiz bitti arkadaşlar. Eğer hangi, farklı konularda soru çözmemi istiyorsanız bana konuyu belirtin. Konuyla ilgili soru çözeceğim. Bu arada ben T Y T ile ilgili bütün konularda sorular çözmeye çalışacağım. Sizden ricam, T Y T'ye hazırlık yapıyorsanız beni takip edin. Çok hızlı gitmeyin. Yetiştireceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.